Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Bodrum kıyılarında yaptığı anlaşmaya denetimi büyük yankı uyandırdı. Çarpık yapılaşmaya tepki gösteren ve çalışma başlatılması talimatı veren Başbakan'a bölgedeki sivil toplum kuruluşlarından da destek geldi. S T K'lar kıyıların temizlenerek halka açılmasını istiyor.
Durum şu an tabiri caizse İstanbul gecekondu bölgelerindeki durumdan daha vahim duruma gelmiştir.
Muğla Mimarlar Odası Yönetim Kurulu üyesi Oğuz Develi, maviyi yeşille buluşturan Bodrum'un cennet koylarındaki plansız ve düzensiz yapı işgalini bu sözlerle özetledi. Yıllardır süren vurdum duymazlık ve denetim eksikliğinin bir sonucu olarak ortaya çıkan bu kirli görüntü son olarak bölgede tatil yapan Başbakan Erdoğan'ın da dikkatini çekti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'la birlikte kıyılarda tedbirli kıyafet denetim yapan Erdoğan, çirkin yapılaşmaya büyük tepki gösterdi ve çalışma başlatılması için talimat verdi. Başbakan Erdoğan'ın geniş yankı uyandıran çıkışına başta Mimarlar Odası ve çevreciler olmak üzere bölgedeki sivil toplum kuruluşlarından da destek geldi.
Bu konuya Başbakanımızın el atmış olması bizi sevindiriyor tabii ki. Buradaki kıyılardaki olan yapılaşma kusurlarını, hak ihlallerini bunları adil bir şekilde el atmalıdır. Bunun için Mimarlar Odası olarak, bir birey olarak, bir vatandaş olarak ne gerekiyorsa Bodrum yapmaya hazırdır.
S T K'lar kıyıların kaçak yapılardan temizlenerek halka açılmasını istiyor.
Kıyıların kamuya bir an önce terkini istiyoruz. Bakınız halimize. Yani isteyen istediğini yapıyor. Ee, müzikler, e, iskeleler, e, her şey, herkes istediğini yapıyor. Ee, rahat eşitlik içinde anayasal hakkımızı kullanamıyoruz. Parasız biçimde kıyıları kullanamıyoruz.
Bundan sonraki süreçte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kaçak yapı sahiplerini uyarması ve ruhsata aykırılıklar giderilmediği takdirde yıkım yoluna gitmesi bekleniyor.
Haberleri izlediniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olacağız.